Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor.
Seni ve Ciritçi Abdullah'ı tenzih ederim ama yani bu sülaleden hiçbir şey olmaz.
Vallahi ben hiçbirinizi tenzih etmiyorum. Sizden hiçbir şey olmaz. Sen bir kere var ya belediye başkanı olmuşsun ha. Adam olamamışsın adam.
Ayaz vurur yine donar umutlar.
Meleğim, balım, çiçeğim. Aşkım rehberde isim yok. Bedişkom. Dürümcü Bedir Usta'yı Bedişkom diye mi kaydettin lan?
Oğlum hadi lan yastık savaşı yapalım. Neyle yapacağız? Sen buzdolabını getir, ben de kapıyı sökeyim, <laughs> öyle öldürelim birbirimiz. Bu kafayla yaşamak zor.
Anne bir gireyim şu misafir odasına ya. 8 senedir mühürlü be. Anne! Tarhanan olayım, kurut beni al içeri.
Lan bu müzik ne? Sabahtan beri. Tak bakayım şöyle Ankara'da Namık şöyle oynayalım değil mi? Şşt, söylemez misiniz? Ne güzel değil mi?
Ver şunu bana.
Ver dedim sana! Ver! Ver şunu!